Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu elektrostatik olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz ise, e, testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hazırlanmış olan dokuzuncu sınıf fizik kazanım kavrama testi on dokuz olacak. M E B yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emeklerinden dolayı. Ben size yeri geldikçe konu anlatımlarında yardımcı olacağım. Bir der ki, Milattan önce altıncı yüzyılda Yunanlı filozof Thales kehribar taşının yün kumaşa e, sürttüğünde toz taneciklerinin saman kırıntılarını çektiğini fark etmiştir. Bu nedenle Yunanca kehribar anlamına gelen elektron kelimesinden elektrik kelimesi üretilmiştir. Hem Yunanca'da hem Latince'de Thales biliyorsunuz aynı zamanda geometrici, matematikçi, filozof olunca arkadaşlar bilimle de çok ilgileniyorsun o dönemlerde de olduğu gibi. Verilen bilgilere dayanarak, bu bilgiye dayanarak löp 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 yorumlarından hangileri yapılabilir deniyor. Elektrostatiğin keşfi çok eski dönemlere dayanmaktadır. Evet, milattan önce altıncı yüzyıl, günümüzden yirmi altı yüzyıl önce. Evet, doğru kabul edebiliriz. Kumaşa sürtülen kehribar taşı elektriklenmektedir. Evet, elektriklendiği için zaten sevgili arkadaşlar saman kırıntılarını çekiyor. Ee, elektrostatik bir yüklenme oluyor. Kehribar dışında elektriklenen başka maddeler de vardır. Evet vardır ama bu parçada, bu verilen bilgide bundan bahsetmiyor. Ben dördüncü bilgi olarak Türkiye'nin başkenti Ankara'dır desem, evet doğru ama bu parçayla alakası yok. Ha, kehribar lafı var falan ama bu parçada bu anlatılmıyor. Biraz Türkçe soru olmuş. C dedik arkadaşlar bir ve iki diyerekten. üç de doğru ama e, konuyla alakalı bu parçadan çıkarım yapılamıyor. Ee, şimdi iki, üç ve dördüncü sorular arkadaşlar atomun yapısıyla alakalı. Burada bir modeli de var. Biz kabaca konuşalım. Bakın atomun çekirdeği var arkadaşlar. Pozitif yüklü proton atomun çekirdeğinde, yüksüz nötron parçaları var atomun çekirdeğinde. Dışarısında da arkadaşlar bu modelle belirtilmiş. Üzümlü kek modeliyle de bir, e, modellenebiliyor biliyorsunuz. Burada da dışarıda da negatif yüklü elektronlar var. Bakın elektronlar dışarıda, protonlar ve nötronlar çekirdeğin içerisinde. Elektron negatif yüklü, proton pozitif, nötr. Nötronlar da nötrden geliyor, yüksüz parçalar. Dengede de diyebiliriz. Evet, elektronla ilgili olarak kütlesi, kütlesiz bir parçacıktır. Şuna bir soru işareti koyalım, ben size söyleyeceğim. Atom çekirdeğinin içinde bulunur. Elektron öyle mi? Hayır arkadaşlar. Negatif yüklüdür. Doğrudur. Şimdi sevgili arkadaşlar, doğru cevap olarak ne dedik? Kütlesiz hangileri doğrudur? Ha, doğrudur. Arkadaşlar kütlesiz bir parçacık diyebilir miyim? Hayır. O kadar küçük, o kadar küçüktür ki ama kütlesiz diyemem. Mutlaka ve mutlaka yine bir kütlesi vardır bu arkadaşın. O durumda ne diyorum? Sadece ve sadece iki diyorum ama Bir dakika ya. üç. Ha, yalnız üç diyorum canım. Negatif yüklüdür yani. Tamam. Ben de diyorum iki mi dedim diyorum. üç ile devam edelim arkadaşlar. Protonla ilgili olarak kütlesiz bir parçacıktır. Arkadaşlar kütlesiz olan çok küçüktür ama kütlesiz değildir. Yine hangileri doğrudur diyor bana. Atom çekirdeğin içinde bulunur. Evet, çekirdeğin içinde bulunuyor. Pozitif yüklüdür. Evet, pozitif yüklüdür. iki ve üç diyoruz buna da. üçe de Diyarbakır dedik. dörde geldim arkadaşlar. Şimdi nötronu konuşuyorum. Atom çekirdeğinin içinde bulunur. Evet, bulunur. Atomda kütlesi en büyük parçadır. Parçacıktır. Doğrudur arkadaşlar. Ee, e, nötron hem elektrondan hem de e, protondan daha kütlelidir. Daha fazladır kütlesi. Her nötr atomda bulunur. Bulunmasına gerek yok. Nötrlük durumu arkadaşlar atomun proton sayısıyla elektron sayısının eşitliğiyle sağlanır. bir ve iki diyoruz. Buna da ne dedik? dörde de C dedik. beş ile devam edelim. Doğada kendiliğinden bulunabilen en küçük yük miktarı bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulomb kadardır. Bu miktara elementer yük denir. Evet arkadaşlar, biz bu tanımı biliyoruz. Buna göre atomdaki hangi parçacıklar elementer yüke sahiptir? Nötr nötronda olmaz arkadaşlar. Elektron ve protonda olur. Ve ölçülebilen en küçük değer budur. Kulomb olarak elektron ve protondur. Aşağıdaki X, Y, Z atomları altıncı sorudayız. Modellenmiştir. Buna göre atomların elektriksel durumları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Hmm. Arkadaşlar e, doğada parçacı e, atomlar artı ya da eksi yüklü olarak belirtilir. Buna nasıl karar veririm arkadaşlar? Elektron sayısı proton sayısından, şunlara sayı dedim, büyükse negatif yüklüdür. Eğer proton sayısı elektron sayısından daha büyükse de ben bu atoma pozitif yüklü derim. Evet, bakıyorum X atomunda. Bu arada sevgili arkadaşlar nötrler, nötrler zaten nötr. Yüksüz oldukları için onları hiç hesaba katmama gerek yok. Nötronlar şu siyahla gösterilmiş. Onlara bakmayacağım. Ben mavilerle sarıları sayacağım. X'e bir bakalım. X, Y ve Z. Şunlar e, elektron, şunlar da proton olsun. X'in kaç elektronu var? iki tane. Protonu kaç tane? bir, iki, üç tane. Hop, kim kazandı? Proton kazandı. X pozitif yüklü. Y'ye gel. Y'de elektron sayısı bir, iki, üç. Proton sayısı bir, iki. Kim kazandı? Elektronlar kazandı. Negatif yüklü. Geldim Z'ye. Z'de elektronlar bir, iki, üç, dört tane.
Ee, proton sayımda bir, iki, üç, dört tane. Hop, nasıl oldu arkadaşlar? Nötr oldu. dörde dört eşitlik var. Ee, eşit olduğunda da nötr diyorum. O zaman pozitif, negatif, nötr arıyorum. Pozitif, negatif, nötr. Hop, bunu da B şıkkında görüyorum. yedi ile devam etmek hakkımızdır artık arkadaşlar. yedinci soru ne diyor acaba? Elektrik yükü E ile sembolize edilir. Buna göre yüklerden hangisi doğada karşılaşılan bir parçacığın yükü olamaz? Arkadaşlar yani paşa paşa ya bir tanedir, ya iki tanedir, ya üç tanedir ya da eksi yüklüdür, artı yüklüdür değil mi? Elektron yükü o şekilde söylenir. Yarımlar şeklinde bulamam sevgili arkadaşlar. Negatif görebilirim, nötr görebilirim. altı tane elektron tam sayılar şeklindedir. Adet şeklinde görebilirim. Mesela yarım koyun göremediğim gibi yarım elektron da doğada göremeyiz. Ha, bir takım parçacıklar atom altı çalışmalarda bir şeyler yapılır. Ona bir şey <laughs> diyemem artık. yediye de D diyoruz arkadaşlar. sekizde devam edelim. sekizinci soru. K L M maddelerin sahip oldukları parçacık sayıları verilmiştir. Parçacıklar. Buna göre hangi parçacık pozitif yüklüdür? Sevgili arkadaşlar, hop şurada yaptığımız altıncı soruda yaptığımızın benzerini yapacağım. Kim daha büyükse proton elektrondan onun e, kazanır. Bak iki yüze iki yüz. Burada nötr sayılarının hiçbir önemi yok. Onları saymıyorum. Çünkü nötr demek zaten nötr yüklü. Elektron ve proton e, yükü olarak bir yük belirtmiyor. Yüksüz bu arkadaşlar. iki yüz iki yüz. O zaman K maddesi için ne derim? Nötr derim. Ben pozitif arıyorum. Bu nötr. L'ye bakalım arkadaşlar. Proton beş yüz, elektron dört yüz. L pozitif yüklü. M'ye baktım. Proton iki yüz, elektron iki yüz elli. Bu arkadaşlar negatif yüklü. O zaman sadece L dedik buna da. sekize de B diyerek dokuza yelken açıyoruz. dokuz geldi. Ee, X, Y, Z cisimleri ile ilgili aşağıdakiler bilgiler verilmiştir. X, Y, Z. Buna göre löp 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 yargılanan hangileri doğrudur? Önce bir belirleyelim arkadaşlar. Durumda neler var? X, Y'ler hakkında hangi bilgiler var? Hangi sonuçları çıkartıyorum? Daha sonra da buna göre yargılarımı söyleyeceğim. Diyor ki proton sayısı elektron sayısından fazladır X için. E, proton sayısı elektron sayısından fazlaysa X maddesi nasıldır arkadaşlar? Pozitif yüklüdür. Yüklü parçacıklarının miktarı birbirine eşittir. Yüklü parçacıklar kim? Proton ve nötron birbirine eşitse bu arkadaş nötrdür. Dırırıt birbirine eşitse nötr.
Z elektron sayısı proton sayısından fazladır. O zaman elektron sayısı fazlaysa negatif yüklüdür. Dışarıdan elektron kazanmıştır T. E kazanmış olsun. Ama ne kadar pozitifti ne kadar negatifti bilmiyorum ki. Bu T hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Tamam, dışarıdan elektron kazanmış ama daha önce pozitif miydi negatif miydi bilemeyiz. Daha önce nötr müydü bilmiyoruz. Buna göre X cismi T cismini iter. Bakalım X T'yi iter. Bir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. T hakkında bir bilgimiz yok. Net bir bilgimiz yok. Net bir şey söyleyemem. T cismi C cismini, Z cismini çeker. Dediğimiz gibi T hakkında bir bilgimiz yok ki. Net bir bilgimiz yok. Bir şey söyleyemiyorum. Y cismi nötrdür. Hop bakıyoruz. Evet, Y cismine nötr demişiz. Bu durumda yalnızca üç dedik dokuza da. onla devam edelim arkadaşlar. Hmm, burada bir şeyler söyleyebilirim. K çubuğu X kumaşına sürtüldüğünde çevredeki tozları çekmezken Y kumaşına sürtüldüğünde çekiyor. L çubuğu ise X kumaşına sürtüldüğünde negatif yüklenmiş oluyor. Hmm. Buna göre löp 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 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar öncelikle şuna bir konuşalım. Benim bir bezim var. Bizim deneysel olarak elde ettiğimiz iki tane çok net bilgimiz var. O da şu. Plastik, ebonit de derler arkadaşlar buna. Plastik çubuğu yün kumaşa, bu yün, yün kumaşa sürttüğümde ebonit plastik negatif, e, yün kumaşta pozitif yüklenir arkadaşlar. E, bir diğer deneyimizde de cam sevgili arkadaşlar ipek kumaşa sürtüldüğünde e, cam pozitif yüklenirken ipek kumaşta negatif yüklenmiş olur. Şimdi bu bilgiler ışığında bir bakalım. Şimdi öncelikle şuna gideceğim. Şu çok net söylüyor K bir şey. L çubuğu X kumaşına sürtüldüğünde negatif yükleniyor. Bak L çubuğu X kumaşına sürtüldüğünde negatif yükleniyorsa L çubuğu plastik, e, X kumaşı da hop yün olabilir pekala, değil mi? Güzel. Zaten bana o doğru olabilirleri soruyor, ona bakacağım. Aa, şuraya yazsaymışız keşke. Nasıl yazsaymışım? Ha, şuraya. L plastik, X yün olabilir. Gayet güzel. Bunu çıkardım. Şimdi diğer taraftan e, K çubuğunu X çubuğuna sürtüyorum. E, X kumaşına sürtüyorum. E, çevredeki tozları çekmezken Y kumaşına sürttüğünde de çekebiliyormuş. Arkadaşlar benim toz zerreciklerim tozları çekip çekmediğinde pozitif yüklüyse ben L çubuğunu X kumaşına sürt, K çubuğunu Y kumaşına sürttüğümde ve bunları çekiyorsa kubu, çubuğum negatif yükleniyor, kumaşım da pozitif yükleniyor demektir. Değil mi? Hadi bakalım bunları bir okuyalım. K çubuğu camdan yapılmıştır. K çubuğu camdan yapılmış olabilir sevgili arkadaşlar. Neden olabilir? Çünkü ben K çubuğunu X kumaşına sürttüğümde, X'e sürttüğümde çevredeki kumaşları çekmiyor. Yün olduğuna karar vermiştim zaten L'yi X'e sürttüğümde çektiğinden dolayıydı. Yani K çubuğu camdan yapılmış olabilir. Yani olma ihtimali var. X yünlü bir kumaştır. Zaten X'i plastik ve yünden dolayı çıkarmıştık. K çubuğu sürtülünce Y kumaşı pozitif yüklenir. Sevgili arkadaşlar bunu da şu örnekte görmüştük. Y'ye de pozitif demiştik, yüklenir. Bu durumda bir, iki, üç, üçünü de kabul etti. on bir ile devam edelim arkadaşlar. on bir diyor ki yükleri sırasıyla on iki Q artı on iki Q ve eksi dört Q olan K ve L küreleri hop zaten yazılmış, birbirine temas ettiriyor. Buna göre son durumda yükleri kürelerin yük cinsleri, yük miktarı, yarıçapları, niçin hangileri kesinlikle aynı olur? Şimdi sevgili arkadaşlar yük cinslerinin aynı olması zaten gerekir. Neden gerekir? Şimdi bak bu iki arkadaşı topladığımda ortada ne kadar yük var? on iki Q ile eksi dört Q ile sekiz Q olur arkadaşlar. Ve bu sekiz Q'yu bu arkadaşlar K ve L e, küreleri yarı çapları oranında paylaşacaklardır arkadaşlar. Hatta şöyle paylaşırlar. sekiz Q bölü e, R K artı R L çarpı R K kadarını bu arkadaş alır. sekiz Q, bu arada sekiz Q da on iki Q artı eksi dört Q, ha, onu da biliyorsunuz. R K artı R L çarpı R L kadarını alır arkadaşlar. Bak yük cinsleri kesinlikle ve kesinlikle aynı olacak. Ben buna bir karar verdim önce. Çünkü sekiz Q'yu paylaşacaklar, artıyı paylaşacaklar. Sonuçları artı olacak. Eğer şu yukarısı iki Q'nun toplamı negatif olsaydı yine arkadaşlar negatifi paylaşırlardı. Peki yük miktarları aynı olur mu arkadaşlar? Yük miktarları eğer aynı çaplara sahip olsalardı olabilirlerdi arkadaşlar. Ama yük miktarları kesinlikle diyor, bak kesinlikle. Çaplar hakkında bir şey söyleyemediği için ben buna kesinlikle aynı diyemem. Yarı çap başına düşen büyük miktarı. Şimdi yarı çap başına düşen miktarı şöyle arkadaşlar. Şimdi şu arkadaş bu kadar aldı ya K. Yarı çapı ne kadardı? R K'ydı. Bunu R K'ya bölersen bak ne geliyor kalıyor? Şu kalıyor. Bu arkadaşın da R L'ydi. Bunu da R L'ye bölersen bu gidiyor. Yine bu kalıyor. Yine aynı miktarlar kalıyor. Evet, yarı çap başına düşen yük miktarı yine aynı olur arkadaşlar. Matematiksel de gösterimi bu şekilde olur. bir ve üç dedim. C'yi işaretledim.
on iki ne diyor? on iki yarıçapları iki R ve üç R olan. Ha bak burada bu örneğin daha detaylısını göreceğiz. Şu yazdığım formülü kullanacağız arkadaşlar. Q K artı Q L bölü R K artı R L çarpı R K dediğimde K'nın yükü çarpı R L dediğimde L'nin yükünü bulmuş olacağım. Yarıçapları iki R üç R olan dürürüt iki Q ve eksi yedi Q'dur. Buna göre küreler yalıtım saplarından tutulup birbirlerine doğru dokunduğunda L cisminin son yükü ne kadar olur? Arkadaşlar iki yükü topla. iki Q artı eksi yedi Q bölü R K artı R L. iki R artı üç R. Önce biz bunu hesaplayalım, sonra R K'larla R'lerle çarparız. Ben ikisini de yapacağım sizin için. Bak eksi beş Q bölü beş R. beşler sadeleşti. Eksi Q bölü R kadar buldum. Şimdi eksi Q bölü R'yi arkadaşlar K'nın ne kadar? iki R. iki R ile çarparsam bak sadeleşti. Ne kadar kalıyor? Eksi iki Q K'nın oluyor. Eksi Q bölü Q bunlar. R ile hop üç R idi. üç R'yi çarparsam sevgili arkadaşlar aman yanılmayınız. Şu değer, gel buraya renkli kalemim. Şu değer yani bu değer şunlar. Tamam. Şu iki R R K, şimdi başka bir kalemle yapacağım. R L de hop üç R. Tamam. Bütün yaptığımız bu. Bak R'ler sadeleş eksi üç Q. Sevgili arkadaşlar bu da L'nin oldu. Şimdi çok güzel bir e, özellik söyleyeceğim. Bak başlangıçta bu arkadaşların yükler toplamı ne kadar? Toplamları eksi beş Q. E sevgili arkadaşlar sonucunda bulduklarım eksi iki Q ve üç Q ya. İşte sonuçta da ikisinin toplamı yine sana beş Q'yu verir. Yüklerin korunumu vardır. Tamam, başta ne kadarsa toplamları sonunda da bu kadar olur. Bana neyi sormuştu? L'yi sormuştu. L'yi de eksi üç Q. Direkt hemen L'yi bulabilirdik de konu anlatımlı olduğu için ben size tamamını anlatayım istedim. on ikiye de E dedik sevgili arkadaşlar. Ve böylelikle testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.